Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dragon yapmayı öğreneceğiz. Dragon yaparken de komut bloğu bunu öğreneceğiz ve wither yapmayı da. Ben arabadan bir ineyim. Pıçık. Arabadan indim. Şimdi ben bir şuradan ineyim. İşimi halledeyim. Bir Şimdi komut bloğu için normalde hiçbir şey gerekmiyor. İlk önce komut bloğu için gidiyoruz. Şuraya gibi et p command block diyoruz. İşte ondan sonra spawnlıyoruz ve size komut bloğu bir verdi. Arda görüntüsünün komut bloğu bir verildi diyor. Sizin isminiz neyse onu söyleyecek. Arda marda demeyecek yani. Mesela bir tane şunu da komut yapalım. Ejderha çağıralım. Ejderha çağrımını bu komut bloğunda göstereceğim. Normalde şuradan gösterdiğim kodlarda da oluyor. Bir tane de şalter alayım. İsterseniz siz benim yaptığım gibi komut bloğuyla yapabilirsiniz. Komut bloğuyla yapmanızı tercih ederim. Çünkü böyle şöyle ikide bir böyle sallayacaksınız ya olacak. Şimdi buraya uyarı olsun. Şimdi buraya diyoruz ki şöyle. Summon Ender Dragon. İleri. Bakın karşınızda bir dragon. Şimdi de Wither yapmayı göstereceğim ama ortasında komut bloğu olan Wither yapmayı bilmiyorum ben. Şimdi Wither yapmak için kod da gerekmiyor. Kod gerekmiyor hiç. Şuradan ruh toprağı ya da e, ruh kumu, ama ben ruh toprağıyla yapacağım. Çünkü o benim daha çok hoşuma gidiyor. Bir de Wither kafası alıyoruz. Wither kafası nerede bulunur? Tabii ki de burada.
Wither iskelet kafası. Şimdi bunu golem yaparmış gibi koyuyoruz. Bir de golem yapmayı da göstereceğim. O yüzden balka bağlayayım şuradan. Uyumuş. Dur bir de, durun bir de ben şey alayım. Hmm, makas alayım çünkü e, çok komik bir şey yapacağım. Makas aldım. Tamam. Şuradan. Kar gerekiyor. Kar bloğu nerede? Kar, kar, kar. Kar bloğu buradaymış. Bir de demir blok. Demir. Demir bloğu. İşte oldu. Şimdi Wither yapmayı göstereceğim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şıp şıp şıp. Gördüğünüz gibi Wither'ın olduğu taraflarda biraz kararıyor hava. Burada o bir de olduğu yerde patlıyor. Çünkü ben bunu daha önce görmüştüm. Bu e, bir tek kolayda oluyor. Yani çok kolay dışında hepsinde oluyor. Bir de bunu nedense böyle başı dönüyor. Cin mi kaçmış bunun içine bilmiyorum. Cin kaçmış gibi. Baksanıza kafasını arkaya da kadar döndürüyor. Bak benim arabama çarpacak. O yani cadı yerine geçiyor yumurtalarda. Aman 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 aman. Neyse biz uzaklaşalım buradan. Şimdi dragon yapmayı zaten size göstermiştim. Şimdi hmm, kardan adam nasıl yapılır? Şöyle koydum. Tamam oldu. Bir de ee, şunu tekrar yapayım be. Ben bir tanesinde de böyle makas bunun için getirdim. Ee, merhaba. Çok komik oluyor. Böyle. Normalde bunlar bir kılıç hasarıyla ölüyor. Zaten iki atışta ölüyor hep. Bir de bunlar yüksekten düşünce hiç ölmüyor yani. Yani şöyle göstereyim. Normalde biz e, dört bloktan düşünce ölüyoruz Minecraft'ta. Yok, dört bloktan düşünce bir tek canımız gidiyor. Bunlar şeylere saldırıyor. Kötü yaratıklara. Bir de he, ikisi de aynı anda gidiyor. Bir de şöyle biraz daha koyayım.
Yani biz Minecraft'ta ta buradan düşsek ölürüz ama şu kardan adama bak. Bizden daha güçsüz ama hiç ölmüyor. Bakın. Hiç ölmedi. Golem de ölmüyor normalde. Golem de şöyle yapılıyor. Golem de düştüğü zaman ölmüyor hiç. Hasar bile yemiyor. O kadar yüksekten düştü. Düşünün. Evet ama oradan yüksekten düşsek de o kadar. Ben şuraya bir balçık koyayım. Balçık balçık biliyor. Şuradan zıplarım da ondan diyor. Şimdi benim kardeşim yemek yiyor. O yüzden sesler geliyor.
Pilav pilav pilav.
Pıçık, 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 pıçık.
Pilav pilav.
Ve arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve